Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi diğer soruya bakıyoruz. Şunun rengini bir değiştirelim. Diyor ki hocam kaç farklı tam sayı değeri var? Mutlak değer var, her şey var. Şimdi bakın başka bir yorum yapalım. Hocam burası her türlü artı. Bir de artı var. Yukarısı artı. O zaman buranın da ne olması lazım? Artı olması lazım değil mi? Demek ki eksi x kare eksi 3x artı 4'ü de ben ne yapmak zorundayım? Sıfırdan büyük tutayım. Çünkü artıyı artıya bölünce işlem bu. Ayıramıyorum hocam. O zaman eksiyle şunu kurtarmak için iki tarafı eksiyle çarpınca eşitsizliğimiz tıkır tıkır eşitsizlik yön değiştirdi. Hemen çarpanlarını ayırıyoruz hocam burası. X artı 4'e x eksi 1 doğru mu? Küçüktür 0. Kökünün bir tanesi eksi 4 hocam, bir tanesi 1. Küçükten büyüğe doğru sıralarsam bak eksi 4 öbür köküm de benim ne arkadaşlar? 1. İşaretim değil. Bak ben buna odaklandığım için artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük olduğu yere bak diyor. Baktık. Eşitlik yok. Doğru mu? Şimdi bakacağız şimdi. Burayı 0 yapan değerlere bakalım. Köklerine bakalım. Ne var abicim? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0. Tamam. Şimdi hocam niye 1 almadık? 1 paydayı 0 yapıyor. 4, eksi 4'ü almadım 0 yaptı. Peki 4 tane gözüküyor. Şimdi burayı 0 yapan bir değer var mı? Bakın şimdi şurayı da 0 yapacaksam bunu sağlattırabilirim. Hemen x artı 1 artı 1'i 0'ı eşitledim. X artı 1 bu tarafa attım eksi 1. Hocam mutlak değer eksi çıkmayacağı için buradan hiçbir sayı bunu eksi 1 vermez. O zaman kaç tane sayım sağlıyormuş arkadaşlar? 4 tane farklı tam sayı değerim var diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi diğer soruya geçelim hemen. Şunu bir kapatalım. 7. Buna bakarız. Şimdi hocam bunu nasıl yapıyoruz? Tamam. Aldık. Şimdi hocam mutlak değer tek başına, o zaman sıkıntı yok. Biz bunu kökünü 0 yapıyor. 6 ve nasıl algılayacak demiştim. Çift katlı kök diyorduk değil mi arkadaşlar? Mutlak değerlere. Üstel fonksiyonda kök aranmaz demiştik. Şurayı da çarpanlarını ayıralım. X parantezini aldım. X eksi 4. Buranın kökü 0. Buranın kökü de 4. Yukarıda da 6 var, çift katlı kök. O zaman ne yapıyorduk hocam? Küçükten büyüğe sıralıyorum. En küçüğüm benim 0. Sonraki köküm 4. Sonra da bak dikkat et 6 var ve 6'da çift katlı kök işaretimi atıyorum.
Şimdi işaretine bakıyorum. Bura artı. Buna bakmıyorum. Buranınki de artı. O zaman artı, artı, eksi, artı. Nereyi tara demiş arkadaşlar? Sıfırdan küçük olduğu yeri tara demiş. Tarıyoruz hocam sıfırdan küçük olduğu yerleri. Şimdi bakıyoruz. 0 paydayı 0 yaptığı için almıyorum. Dahil değil. 4 paydayı 0 yaptığı için almıyorum. 6'da bir sıkıntı yok ve yukarıda olduğu için sıkıntı yok. Paydayı sıfırlamıyor. Kaç farklı x tam sayı değeri var? Buradaki değerlere bakarsam 1, 2, 3 alıyor. Doğru mu? Bir de burada ne var geliyor arkadaşlar? 6. Bunların neyini sormuş arkadaşlar? Toplamını. Toplarsan kaç yapar? 12. Bakın. Size niye 6 şıkkını koymuş? Şimdi öğrenci bu bölgeyi taradığı için arkadaşlar, öğrenci ben de olsam eğer dikkat etmezsem şu 6'yı almazsan toplama 6'yı işaretlersin bakın. O zaman bu işaretleyerek gidersin. Bakın şuraya odaklanırsın. O yüzden soruyu çok dikkatli okuyun ve yavaş yavaş çözün. Tamam mı arkadaşlar? Bu 6 da dahil. Çünkü burada eşitlik var. Çünkü 0 aşağıda paydayı 0 yapmadığı için sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Şurayı bir kapatalım. Evet. Buranın sonucu nedir diyor. Şimdi hocam. O karışık, korkmana gerek yok hocam. Ne demiştim? Şu taraf 0 yapmak için bunu aile boyu bu tarafa atalım. Bakın arkadaşlar. X kare eksi 5x artı 6 çarpı x artı 4. Yavaş yavaş çözelim. Eksi diye geçer parantezinde. X kare eksi 5x artı 6 büyük eşittir 0. Şimdi dikkat edin. İkisi de ortak olduğu için bunun parantezine tekrar alıyorum. X kare eksi 5x artı 6 parantezinde ne yazacağım? Şunu yazıyorum. X artı 4. Bu kalktı. Bir şey kalmazsa 1 öndeki eksi 1 olmuyor mu? Büyük eşittir 0. Şimdi hocam şurayı güzelce bir çarpanlarına ayıralım. Ne gelir hocam? X eksi 3, x eksi 2 çarpı. Burada x artı 3 değil mi? Bitti, gördün mü hocam? Her şeyi tıkır tıkır çarpan durumuna geldi. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Kökleri burayı 0 yapan değerim 3. Burayı 0 yapan 2. Burayı 0 yapan eksi 3. Baktım çift katlı bir köküm yok. Sıkıntı yok. O zaman tabloyu küçükten büyüğe doğru sıralayalım. En küçük eksi 3. Sonraki köküm 2. Sonraki köküm de 3. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İşaretine bakıyoruz. Şuraya baksam artı, artı, artı. O zaman artı, eksi, artı, eksi. Nereyi tara demiş arkadaşlar? Sıfırdan büyük olduğu yerleri tara demiş. Taradık, taradık. Bekle. Burayı da taradık. Tamam. Eşitlik var. Paydayı sıfır yapmadığı için bunlar da dahil. Doğru mu arkadaşlar? Bunlar da dahil. Buraları da bulduk. Şimdi ne istiyor? Kaç farklı negatif tam sayı değerlerin, yani farklı negatif tam sayı değerlerin toplamı. Eksi 3 var mı burada? Var. Doğru mu? Eksi 2 var mı? Var. Eksi 1 de var. 0 da var. 1 de var. 2 de var. 3 de var. Bize neyi sormuş arkadaşlar?
0 var, 1 var, 2 var, bir de 3 var ve daha fazlası gidiyor. Bize neyi sormuş? Negatif değerleri sorduğu için şuraya odaklanmamızı istemiyorum. Bak kaç farklı. Toplamı kaç yapıyor arkadaşlar bunların da? Eksi 6 yapıyor. Şimdi diğer soruya geçelim. Şurayı bir kapatalım arkadaşlar. Diğer soruya geldik. Hocam bu ne ya? Bir de başımıza 3. dereceden denklem çıktı ya. Korkmayın bakın. Şimdi şurayı ne parantezine alabiliriz arkadaşlar? X kare parantezine alsak. Karşımıza ne çıkıyor? X eksi 1. Doğru mu? Artı. Şu ikisini ne parantezine alabiliriz? 6 parantezine aldım. X eksi 1 küçüktür 0. Şimdi hocam iyi bakın. Burada ortak olan ne var arkadaşlar? X eksi 1'ler. Tekrar x eksi 1 parantezini alıyoruz. Burada x kare kaldı. Burada da 6 kaldı. Küçüktür 0 mı? Şimdi buranın kökü yani 0 yapan değerim 1. Burayı 0 yapan değer var mı? Bir bakalım. X kare artı 6'yı 0 eşitledin. X kare bu tarafa eksi 6. Hiçbir şeyin karesi eksi gelmez. O zaman buradan kök gelmeyecek. Bir kökü var, o da 1. Doğru mu arkadaşlar? İşaretine bakıyorum. Artı, şuradan en büyüğe baksam da olur. Artı. Artı, eksi. Nereyi tara demiş? Sıfırdan küçük olduğu yer. O zaman neymiş? Benim x'in 1'den küçük tüm değerleri alır. X'in 1'den küçük tüm değerlerimi alırmış. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi diğer soruya geçelim. Şunu açalım. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi şunu da bir temizleyelim. Başlayalım çözmeye. Bir saniye. Dur arkadaşlar. Şunu bir temizleyelim. Pardon. Biraz sıkıntı oldu. Dur. Tamam. Şöyle yapalım. Şunu da bir temizleyelim. Bir saniye arkadaşlar. Şurayı temizleyelim. Bir tane de şurayı hemen hızlıca temizleyeyim. Tamam. Evet, şimdi geldik eşitsizlik sistemi sorusuna başlıyoruz hocam. Kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Tek tek zaten bak hazır çarpım durumunda bir sıkıntımız yok. Tamam mı arkadaşlar? Burayı 0 yapan değerime baktım 2. Burayı 0 yapan baktım değerime 5. Şimdi bir tablomuzu güzelce bir çizelim arkadaşlar. Şimdi bunun kökü 2 ve 5. 2'yi buraya koydum hocam. 5'i de buraya koydum. Tamam.
İşaretine bakıyorum. Artıyı artıya böldüğüm için artı, eksi, artı. Tarayalım arkadaşlar. Nereyi tarıyor? Sıfırdan küçük olduğu yeri tara demiş. Bakın eşitlik yok. O yüzden burası açık aralık. Burası da açık aralık. Tamam. Şimdi diğerinin köküne bakalım arkadaşlar şimdi. Burayı 0 yapan değerim 8. Burayı 0 yapan değerim 3. 3 burada arkadaşlar. 3'ü şuraya koyalım. Şöyle uzatalım. Burada da ne var? 8 var değil mi arkadaşlar? Kökleri 8'e 3. İşaretine bakıyorum. Bak buranınki artı, bununki eksi. Artıyı eksiye böldüğüm için eksiyle başlıyorum. Eksi, artı, eksi. Nereyi tara demiş arkadaşlar? Sıfırdan büyük olduğu yeri taradık arkadaşım. Şimdi burada eşitlik yoksa burada dahil değil, burada dahil değil. İkisinin kesiştiğini alacaktım değil mi? Bak ikisinin kesiştiği bölge şu bölgede ikisi de kesişiyor, doğru mu? O zaman şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Bak bu dahil, bu açıksa dahil almıyorduk değil mi? 3 ile ne arasına bakıyor? Virgül 5 arasında. Kaç farklı x tam sayısı var? Bir tane var. O da 4 olan bir tane sayım var değil mi? O da 4'tür. Cevabım neymiş? 1'miş arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi diğer yerlere bir geçelim şimdi. Evet. Şimdi diğer soruya başlıyoruz. Evet hocam. Şuradan kalemimizi aldık. Şundan rengini açtık. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdaki hangisidir diyor. Tamam, yine bakacağız. Şurayı bir düzenleyelim hocam. Hemen çarpanlarını ayırıyorum. X eksi 5'e x eksi 2 büyük 0. Şuranın hali. Şimdi şunu bu tarafa atıyorduk değil mi? Burayı amacım 0 yapmak için. Onu da burada halledelim. X bölü x eksi al. Pardon dur. Bunu küçük bir şekilde silelim şurayı. Tamam. Kalemimizi alalım. X eksi 6 doğru mu arkadaşlar şurası? Eksi 1 bölü x büyük 0. Tamam, düzenleyelim hocam. Bunun altına x, buraya da x eksi 6 koyduk mu arkadaş? Düzenle. X ile x'i çarptım, x kare. 1 ile bunu çarpacağım ama eksi var. Dikkat et. Eksiyi dağıt. Eksi x artı 6 bölü x büyüktür 0. Tamam. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hocam geldik buradaki sıkıntılı yerlere. Şimdi doğru yaptık değil mi? Bu tarafa attık. Bir daha bakalım. X kare eksi x artı 6. Tamam. Şimdi buraya bakalım. Kök çarpanlarını ayırabiliyor musun? Hayır. O zaman burası zaten b kare eksi 4 ac deltam küçük 0 geldiği için köküm yok. Buranın bir kökü var, o da 0. Doğru mu? Şimdi bakalım.
Yukarının köklerini ve aşağının köklerini hallederek gidelim. Yukarının kökleri ne arkadaşım? Bir 5 bir de 2. Yazdık hocam. 2. Öbür kökümde 5. Hemen işaretine bakalım arkadaşlar. Artı, artı, eksi, artı. Sıfırdan büyük olduğu yerleri tara demiş. Taradık, taradık. Eşitlik yok, dikkat edin. Bunlar açık aralık. Doğru mu? Aşağının bir kökü var. O da sadece ne var arkadaşlar? 0 var. 0 da şurada. Pardon, özür dilerim. 0 orada değil. Şunu biz hemen silelim. Özür dileriz. 0'ı şuraya koyalım. Hata yapmayalım. Özür dilerim. 0 da burada. Şimdi işaretine bakalım. Artı artı olduğu için burası artı, burası da ne oldu? Eksi. Burayı nereyi tara diyor? Sıfırdan büyük olduğu yerleri tara diyor. Taradık hocam. Şimdi çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi <clears throat> baktığımızda neresi geliyor? Çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Ne geliyor arkadaşlar? Bakın buraya baktığımda başka bir köküm şurada, bir daha bakayım arkadaşlar. X kare eksi x artı 6. Buranınki gelmez. Şu eksi 1 bölü x geçiyor. X kare eksi x artı 6. B kare eksi 4ac yok. Gelmiyor. Tamam, bir kökü de 0. Buranın köküne baktığımızda neler geliyor arkadaşlar? Şuraya bakarsam 0 açık aralık 2 açık aralık. Doğru mu? 0 ile 2 birleşim ne olacak arkadaşlar? 5 ile sonsuza gitmem lazım. Doğru mu? Açık aralıkta. Tamam. Şimdi diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. 99. Diğer soruya geçtik. Şunu hemen kapatalım. Evet. Şimdi burayı açalım arkadaşlar. Buraya bakalım. Kaç farklı x tam sayı farklı x tam sayıları toplamını sormuş. Şimdi arkadaşlar burası 3, burayı da halledersek düzenleriz. Şimdi burası 3 üzerine gelmiş hocam. X kare küçük eşittir. 1 bölü 3'ü şöyle yazsam 3 üzeri eksi 1 olsa sıkıntı olur mu? Hayır. 4x eksi 5. Üst ifadede üstünü üstünü çarpacağım için şu 3 üzeri x kare küçük eşittir. 3 üzeri eksi 4x artı 5. Burası bileşik kesir olduğu için bu da bunun küçüklüğünü hala koruyacak. X kare küçük eşittir eksi 4x artı 5. Hepsini bu tarafa at değil mi? Bu tarafı sıfırlayalım demiştim. X kare artı 4x eksi 5 küçük eşittir 0. Çarpanlarını ayıralım. X artı 5'e x eksi 1 küçük eşittir 0. Buranın kökü eksi 5. Buranın kökü 1. Küçükten büyüğe doğru bir sıralayalım arkadaşlar. Bir eksi 5'im var. Bir tane de neyim var arkadaşlar? 1'im var. İşaretim artı olduğu için artı eksi artı. Şimdi bakın arkadaşlar küçük olduğu yeri tara demiş, taradık. Eşitsizlik falan var mı? Yani paydayı sıfır yapan yok. Eşitlikte olduğu için şunlar da dahil. Doğru mu? Eksi 5 ile 1. Bakalım ne var buradaki değer? Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1. Tamam mı arkadaşlar? Bunların neyini sormuş? Toplamını. Şunları atarız. Şurası 9, eksi 14 geliyor değil mi arkadaşlar şuradan işlemimiz?
Şimdi diğer soruya geçelim. 19'a diğer soruya geçiyoruz şimdi. Şimdi evet bakın arkadaşlar bu da değişik bir soru stili. Diyor ki bakın şuradan rengini alalım. Her x reel sayısı için şunu sağlamak zorunda diyor. Her şeyin daima. Bakın arkadaşlar bir şeyin şuraya bir not olarak yapalım. Ax kare artı bx artı c tipinde bir şey var. Bunun daima sıfırdan büyük veya daima sıfırdan küçük olma durumları olabilir. Bakın bir şeyin daima büyük yani bana istediği şu aslında daima büyük diyorsa artı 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 olmasını istiyor ya da hep eksi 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 olmasını istiyor. Eğer sen bir tane kök atarsan şurada uyduruktan bir kök olsa artı iken eksi olur, eksi iken artı, bak her zaman daimayı sağlamazsın. Bu ne demek? Kökün varlığıdır. Eğer sen bunun daima bunları istiyorsan bu tip sorularda ax 2 denklemin bunun ilk önce neye almaması lazımmış? Birinci kuralım arkadaşlar. Delta sıfırdan küçük olacak. Kökü olmayacak. Artı olması için her zaman artıyla başlamak için de a'nın sıfırdan büyük olması lazım. Daima pozitif diyelim. Buraya ne olması? Daima pozitiflikten bahsetti diyelim. Pozitiflikten. Yine daima negatif deseydi bak daima negatiflikte ne yapacağım hocam? Şöyle yapacağız. Yine deltam sıfırdan küçük olsun ki tablo boş olsun. A'nın işareti negatifse negatifle yaparak giderim. Şimdi burayı silelim. Soruları özetlemiştik. Şimdi bakalım diyor ki her x reel sayısı için bunu sağlayacak. O zaman delta küçük 0. Şimdi baktığınızda zaten işareti artı olduğu için hep artıyla başlayacak. O zaman delta dediğim b kare eksi 4ac'yi sıfırdan küçük tutacağım. Doğru mu? B dediğim bak şimdi a dediğimi tespit edelim. 2. B dediğim eksi 1. C dediğim de m. Doğru mu? B'nin karesi 1. Eksi 4. A'sı ne gelmiş? 2. C'sini de m vermiş. Düzenleyelim. 1 eksi 8m küçük 0. Karşıya attık 8m. Her tarafı da 8'e böldük. Demek ki m sayım 1 bölü 8'den büyük olacakmış. Doğru mu arkadaşlar? Tamam mı? 99. Şimdi diğer soruya bir geçelim arkadaşlar. Pardon, şurayı temizleyeyim. Şimdi diyor ki yine bu sefer demiş ki bak her x reel sayısı şu şartı sağlayacak. Fonksiyonum ortada mı? Yazalım hocam. M eksi 1 x kare artı 2x küçük 1 olması istiyor. Ama ne her sayı için? Yani ne diyor bize? Daima diyor. O aklıma ne geliyor? Delta küçük 0 soru stili. Demek ki biri şu tarafa atarak bir halledelim. M eksi 1 x kare artı 2x eksi 1 küçük 0.
Şimdi delta ne olacak demiştim? Küçük 0. Şimdi A'sı ney bunun abim? M eksi 1. B'si ney? 2. C'si ney? Eksi 1. Delta neydi? B kare eksi 4AC sıfırdan küçük. B'nin karesi 2'nin karesi 4. Eksi 4. A'sı ney? M eksi 1. C'si ney? Eksi 1. Küçük 0 mı? Düzenleyelim. 4. Bak eksi 1 ile eksi 4 çarptım. 4'ü daha diyorum. 4m eksi 4 oldu. Küçük 0. Şunlar gider. 4m küçük 0. Böldük 4'e. M sıfırdan ne olacakmış arkadaşlar? Küçük olacakmış. Tamam mı arkadaşım? Şimdi diğer soruya geçelim. Şurayı bir temizleyelim. Şurayı da açalım. Evet. Fonksiyonda grafik sorularında ne yapacağız hocam de. Çok karıştırıyoruz. Korkmanıza gerek yok. Şimdi köklerine bakacağız. Tamam mı abiciğim? Bakın şunu zaten hazır vermiş. Şu kalemi alayım. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi fx'i tek tek bunun şeyini yazmayacağız. X 0 yapan değerlere bakıyorum. Bir tanesi eksi 4, bir tanesi de 6. Ama burada teğet olduğu için burada ne kök var diyeceğiz arkadaşlar? Çift katlı kökü var diyeceğiz. Tamam mı? O zaman köklerine baksam bir tanesi ne geldi şuradan? 2. Şuradan ne geldi hocam? Eksi 4. Şuradan ne geldi? 6. Ama 6'da ne var demiştim? Çift katlı kök. O zaman elimizi aldık. Çift katlı kök. En küçükten büyüğe doğru sıraladık. Eksi 4, sonra 2, sonra da 6'yı işaretledim. Şimdi işaretlerine bakıyoruz arkadaşlar. Bu fx'in şimdi 6'dan büyük değerlerine bakalım. Tamam mı? Köklerine bakalım. 6'dan büyük değerlerim benim ne geliyor arkadaşlar? Bak artı gelmiyor mu? Artı, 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 çift katlı artı, eksi, artı. Tamam mı? Bize neyi sormuş? Şimdi kalemi bir değiştirelim. Küçük ve sıfırdan eşit olduğu yerler. Küçük olduğu yer burası mı arkadaşım? Tamam. Başka bir yer var mı? Yok. Eşitlik var. Paydayı sıfır yapmıyor. Al sana, al sana, al sana. Hepsini eşitledik. Şimdi bakalım buradaki çözüm kümem ne? Eksi 4 ile 2 kapalı aralığı birleşim 6. Kaç tane değer var diyor. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Doğru mu? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane de bu var arkadaşım. 8. Bunu unutma. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi diğer soruya bir geçelim. Diğer soruya şimdi şurayı bir kapatalım. Şurayı geçelim. 6. sorudan devam edelim. Şimdi ne demişti bize? Hocam bir de buna bakalım. Şimdi ne diyor? Şu renkli kalemi alalım. Çözüm kümelerden biri nedir diyor. Tamam, tek tek bak. Üstel fonksiyona bakmak yok demiştim. Fx'in köklerine bakıyorum. Dikkat et. Ne var bir tane kökü? Eksi 4. Öbür köküm ne arkadaşım? Yani 0 yapan değeri eksi 1. Öbür köküm de 8. Tamam mı? Tamam. Şöyle bir kökleri bir güzelce yerleştirelim. Şurayı da çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Şurası x eksi 5'e x artı 3 oldu. Kökünün biri 5. Öbür kökte eksi 3. Onları da şuraya yazalım şöyle. Eksi 3, öbür kökümde 5. Şimdi bunları küçükten büyüğe doğru bir sıralayalım. Ne var en küçük? Eksi 4.
Sonraki köküm ne var arkadaşlar? Eksi 3, eksi 1, 5, 8. Kalemi siyahlaştıralım. Şimdi başlayalım. Çözüm küme bakalım. 8'den büyük değerlere baktığımda bak grafik artıya gittiği için artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Nereyi tara demiş? Sıfırdan büyük olduğu yerleri taradık, taradık, taradık. Şimdi çözüm kümem ne? Eksi 4 ile eksi 3 açık aralığı birleşim, eksi 1 ile 5 açık aralığım, birleşim 8 ile sonsuz. Sonsuz aralığım. Doğru mudur? Şimdi diyor ki çözüm kümelerinden biri. Al bakalım eksi 1'e 5 var mı? Var. Eksi 3 1 yok. 5 8 yok. Eksi 8 4 yok. Bu eksi sonsuz eksi 4 yok. Bu da yok. Cevabım neymiş arkadaşlar? Adana'ymış. Şimdi diğer soruya bakalım. Şu kalemi kapatalım. Renkli kalemimizi bir alalım. Çözüm kümesi nedir diyor. Fx diyor. Doğru mu? Bölü gx. En büyük x 4 farklı tam sayı değerini toplam. Hele bir bulalım köklerini. Şimdi arkadaşlar fx'in köklerine bir bakalım. Fx şu değil mi bak. Fx kökünün bir tanesi ne? 7. Buraya geldim. Teğet yaptığı için öbür köküm eksi 1 ama çift katlı kök. Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Şimdi geldik diğer köke. Gx'in köklerine bakalım arkadaşlar. Ne var? Öbür köküm 4, öbürü de eksi 3. Doğru mu şöyle? Bu da eksi 3. Bakalım tablomuzu bir çizelim şimdi arkadaşlar. En küçük ne var? Eksi 3 var. Doğru mu? Sonra arkadaşlar ne var? Eksi 1 ve çift katlı kök var. Dikkat edin arkadaşım. Eksi 1. Öbür köküm 4. Öbür köküm de 7. Tamam. Şimdi şeye başlayalım. İşaretinin ne olduğuna bakalım. Şimdi fx'e bakalım. 7'den büyük değer için bak. 7'den büyük değer için. Bu da eksiye geliyor. Bu da eksiye gidiyor bak sonuçlar. O zaman ne ile başlıyorum? Eksiyi eksiye böldüğüm için artı, eksi, artı, artı, eksi. Şimdi dediği yerleri bir tarayalım. Diyor ki sıfırdan küçük olduğu yerleri tara demiş. Taradık hocam. Sıfırdan küçük olduğu yerleri taradık. Şimdi bir de ne var hocam? Eşitlik var. Eksi 3 nerenin kökü arkadaşım? Eksi 3 aşağının kökü olduğu için bakın aşağının kökü olduğu için almayacağım eşitliği, paydayı sıfır yapıyor. Eksi 1 yukarının sıkıntı yok. Doğru mu? 4 yukarının kökü değil aşağının kökü pardon. Açık aralık. 7'de de kapalı aralık. Şimdi demiş ki sağlayan en büyük 4 farklı pozitif tam sayının toplamı nedir? En büyük değeri sormuş. Doğru mu? Burada ne var en büyük bir tane? 7 var. Sonra ne var? 6 var. Doğru mu?
Başka ne var? 5 var. Bir de ne var arkadaşlar? 4 var. En büyük 4 farklı tam sayının toplamını sormuş. Bir daha bakalım. Şuranın kökü 7 gelmişti. Bir tane daha bakalım arkadaşlar. Eksi 1 kökü. Doğru mu? Eksi 1'de çift katlı kök var. Buraya geldiğimizde arkadaşlar ne var? Burayı neyini sormuş? Bir dakika. En büyük 4 farklı sayının toplamı kaçtır demiş. Bir daha bakalım. 7 demiştik değil mi arkadaşlar? Şuraya baktığımızda 5, 6, 7. Burada başka yok. Tamam. Ha pardon, şu yok, pardon, özür dilerim. 5, 6, 7 doğru mu? 4'ü almadık. Başka ne var arkadaşlar burada? Bir de eksi 1 var. 4 dahil değil. Pardon, bir daha baktık değil mi? Bakın 7, 6, 5 bunu almıyorum. Burada ne var? Eksi 1 var. Burayı alamam zaten onlar. Bunlar daha büyük eksi 1. Topla bakalım kaç yapıyor? 4, 17. Tamam. Şimdi diğer soruya geçelim arkadaşlar. Şimdi diğer soruya şurayı bir temizleyelim. Şurayı açalım. Şimdi diğer soruya baktığımızda arkadaşlar. Şuna bakalım. Ne demiş? <coughs> Çözüm farklı tam sayıların toplamı. Önce şurayı bir çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Hemen ayırıyoruz arkadaşım. Ne geldi? X eksi 2 çarpı x eksi 1 büyük 0. Aşağıyı çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Ne geldi? X eksi 5 x artı 2 küçük eşittir 0. Şimdi buranın köklerine bir bakalım arkadaşlar. Burayı 0 yapan değerim 2. Burayı 0 yapan değerim 1. Burayı 0 yapan değerim 5. Burayı 0 yapan değerim eksi 2. Önce bir tablomuzu güzelce bir çizelim arkadaşlar. Şimdi kökleri bir yerleştirelim. Yukarının kökleri 1'e 2 ya. 1'i buraya koydum hocam. 2'yi de buraya koydum. Tamam mı? İşaretine bakıyorum. Bakın buranın işareti artı olduğu için artı, eksi, artı. Sıfırdan büyük olduğu yerleri tara demiş. Taradım. Tara dedik. Taradık. Eşitlik var mı arkadaşım? Burada yok. Dikkat edin. Burası açık aralık. Burası da açık aralık. Şimdi diğerinin köklerini yerleştirelim. Eksi 2 ile 5. Eksi 2 burada arkadaşım. 5'i de buraya koyduk. İşaretine bakıyoruz. En büyük derece artı, artı, eksi, artı. Bu da diyor ki sıfırdan küçük olduğu yeri tara demiş. Taradık. Evet, eşitlik var. Tamam. Doğru mu? Evet. Bu da dahil. Bu da dahil. Şimdi bize diyor ki buradaki aralıklara bakın şimdi. Bu dahil, bu dahilse köşeli parantezi eksi 2. İkisinde bak bu açık, bu koyuysa açık aralık alıyoruz.
Birleşim. Buraya baktığımda bak bu dahil değil, bu dahilse açık alıyorum. 5 bu dahil, bu dahil 5 kapalı. Kaç x farklı tam sayıların toplamı. Burada ne var arkadaşım? Eksi 2 var. Eksi 1 var. 0 var. Doğru mu? 1'i almıyorum. Burada 2'yi almıyorum. 3 var. 4 var. 5. Toplamını soruyor. Bakalım. Şura kaç yaptı? 12. 2 giderse 10, bir daha giderse 9. Tamam mı arkadaşlar? Bir sonraki dersimizde parabolde buluşmak üzere. Hoşça kalın.